Yetersiz ve kalitesiz uyku hayatınızı inanılmaz etkiler ve birçok soruna da yol açar. Hemen uykuya dalabilmek için birçok öneri var. Maalesef deneyenler işe yaramadığını söylüyorlar. Az sonraki tarifi deneyenler işe yaradığını söylüyor. Sizin de işinize yararsa arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Muzun sağlığımıza ne kadar yararlı olduğunu biliyoruz. İçinde çeşitli vitaminler, lif, mineraller ve doğal şeker var. Yine en önemlisi magnezyum. Orta boy bir muzda yaklaşık otuz iki miligram magnezyum bulunuyor. Muzun kabuğunda da magnezyum var. Magnezyum kaslarımızı rahatlatırken B altı vitamini de uyku döngümüzü düzene sokuyor. Malzemeler: organik muz, göz kararı su, göz kararı tarçın. Hazırlanışı: Muzun uçlarını kesin ve kabuğunu tencereye atın. Tencereye göz kararı su ekleyin. Kapağı kapatıp yüksek ateşte kaynatın. on dakika kaynattıktan sonra muz kabuğunu tencereden çıkarın. Kaynayan suya yine göz kararı tarçın ilave edin. Dakikalar içinde hazırladığınız tarifle artık kolayca uyuyabilirsiniz. Çayı uyumadan bir saat önce içmeye çalışın. Uyumakta güçlük çeken birilerini tanıyor musunuz? Hemen onlarla zahmetsiz çay tarifini paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.